Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Amin. O Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle de ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesveseler fısıldar, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Rabbimiz günahlarımızı bağışlamanı, kalplerimizi tertemiz hale getirmeni, nefislerimizi temizlemeni ve bizleri nimetlerinle donattığın nebilerle, sıddıklerle, şehitlerle ve salih kullarınla beraber eylemeni istiyoruz. Amin ya Rabbil Alemin. Rabbimiz işlerimizi sulhu salah ile tanzim buyur. Bizim ihtiyaçlarımızı en iyi bilen sensin. Onları gidermeye gücü yeten de sensin. Her şey sana kolaydır. Bunlardan bizi mahrum eyleme ey Rabbimiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana inandım, sana güvendim, sana sığındım, sana tevekkül ettim. Bugünümü, geleceğimi sana ve ahiretimi sana emanet eyledim. Beni sana mahcup eyleme ya Rabbim. Amin. Amin.